Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Çok güzel bir kedi dili tarifiyle karşınızdayım. Evet, bu tarif için kullanacağımız malzemeler 3 adet yumurta, şeker ve un. Evet, yumurtalarımızı kırarak işe başlayalım. Beyazını bu kaseye, sarılarımızı da diğer kaseye alalım. Evet, şekerimin birazını koyacağım. Çok az bir fiske tuz ilave edeceğim. Ve köpük olana kadar çırpmaya devam edeceğim. Evet, gayet güzel katı bir köpük olana kadar çırptık. Şimdi bunu bir kenara alalım. Sıra yumurtalarımızın sarısını çırpmaya geldi. Kalan şekerimi ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yumurta sarılarımı da göstereyim. Bembeyaz olana kadar, şekerim eriyene kadar gayet güzel bir şekilde yumurta sarılarını da çırptım. Pasta hamurları yaparken çırpmanın ne kadar önemli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Keklerde ise önemli değil çırpmak, çünkü kabartma tozu kullandığımız için güzel çırpılsa da ürünler, malzemeler çırpılmasa da kabartma tozu onları zaten kabartıyor. Fakat pastalarda öyle değil. Evet, şimdi yumurta sarılarımızı beyaza yavaş yavaş katabiliriz artık.
Köpüğümüzü söndürmeden yavaş yavaş şöyle katlaya katlaya karıştırmamız gerekiyor. Sarıları beyazlara yedirmemiz gerekiyor.
175 derece fırına atacağım arkadaşlar. Güzelce fırınımı ısıttım. Kaç dakikada piştiğini size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, fırından çıkardım bisküvilerimizi. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzel pişti. Şahane oldu. Henüz daha soğumadı, sıcak. Nefis bir kedi dili bisküvisi oldu. Evet, bu arada tam 20 dakika fırında kaldı arkadaşlar bisküvilerim. 175 derecede 20 dakikada pişti. Hepinize sevgiler, saygılar, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.